Evet arkadaşlar, Yorumlara Gel T V'den herkese mutlu günler diliyorum. Bugün sizinle birlikte İstanbul'da koşulacak olan ikinci altılı ganyan şablonumu paylaşacağım. Hemen videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayalım diyorum. Geçelim günün ikinci altılı ganyanın ilk ayağıyla birlikte e, güne başlayalım. E, şimdi ben ikinci altılı ganyan e, bin üç yüz sentetik pistte koşulacak handikap on beş bir mücadele. dokuz isim start alacak burada. Ben ilk sıradan şansı, hatta ve hatta ilk sıradan şansı diyorum ama e, benim burada bir banko ismim olacak. Günün ilk bankosu. iki bankolu bir gün e, bir şablonum var. Yarın İstanbul ikinci altılı ganyan nezdinde. E, benim ilk bankom burada olacak. O isim de dört numaralı Tutkunlar olacak. Şimdi bu isim e, ilk startında çok e, güzel kaçtı. Startla birlikte liderliği aldı. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la birlikte çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yarışı yaptı. Koşunun tempolarına dikkatli bakarsanız ilk dört yüzü, ilk altı yüzü, ilk sekiz yüzü çok hızlı geçildi. Hatta sekiz yüzün oralarda son viraj dönülürken dışında bir at vardı. Çok zorladı onu. Çok pres yaptı. Ona rağmen yedi buçuk boyla kazanmayı bildi Fatih Sultan Mehmet Sansar'la birlikte. O koşusundan sonra iki tane galop gerçekleştirdi bu isim. Devam eden formunu aynen koruyor bu isim. Üzerine bu sefer Halis Karataş'ı almış bir kulvar avantajı ile birlikte bin üç yüz metrelik bu yarışta ben startla birlikte liderliği alıp çıktığı gibi bir şekilde kazanmasını bekliyorum dört numaralı Tutkunların. Ee, eğer ki bir talihsizlik yaşamazsa eğer dört numaralı Tutkunlar e, günün ilk bankosu olarak sizlere önermek istiyorum dört numaralı Tutkunları. Özellikle bir start avantajı çok önemli bin üç yüz sentetik pistte. Startla birlikte liderliği alıp e, ben beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum dört numaralı Tutkunlardan. Gün nezdinde benim ilk bankom dört numaralı Tutkunlar. Geçelim günün ikinci ayağına. Günün ikinci ayağı zorlu bir mücadele. E, Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz çim pistte koşulacak olan bu koşuda ben ilk sıradan şansı altı numaralı Torpil'e vermek istiyorum. İkidir bu isim çok iyi koşuyor. Özellikle e, son koşusunda Mercan'la Hakan e, o gün için pek yapabileceği bir şey yoktu o isme. E, yarın uzayan mesafede çok daha etkili koşabilir altı numaralı Torpil benim ilk atım. İkinci atım on numaralı La Spezia. Bu ismi de ben uzun mesafede başarılı koşacağını düşünüyorum. üç ay aradan sonra iki tane yarış gördü bu isim. E, iki yarış gördü. Yarın üçüncü koşusuna çıkacak. Bir tane güzel sprinti bulunuyor. altı yüz otuz yedi son dört yüzü yirmi dört geçildi o sprinte de. de.
E, Ali Yıldız'la birlikte ikinci sıradan ben değerini aldı. Üçüncü sıradan bir numaralı Efekt diyorum. E, bu isim de genelde çim pistte koşan bir isim. E, son koşusundaki üçüncülüğü Bursa'da Maya Reşeri, e, Didilazi gibi isimlere geçildi. Yani o gün için ben daha önde bitirmesini bekliyordum. Ama Bursa pistinde olmadı. Yarın İstanbul pistinde Enes Bozdağ ile birlikte üçüncü sıradan bizde yerini aldı. dördüncü sıradan iki numaralı Gortan diyorum. Gortan da ilk koşusunu Kocaeli pistinde koştu. Ee, o gün için e, bu ismi padokta da beğenmiştim. E, Mertcan Çelik'le birlikte start almıştı o gün. Yarın Kürşat Yılmaz binecek. E, çim pistte etkili bir koşu bekliyorum iki numaralı Gortan'dan. beşinci sıradan sekiz numaralı e, Hera'da Rosa demek istiyorum. Bu isimde e, şöyle bir baktığımızda Natif Han yavrusu. Son koşusundaki dördüncülüğü de e, fena olmayan bir dördüncülüktü. Taraklama bitti zaten o gün. Baş boyun baş boyun şeklinde dördüncü olarak ayrıldı pistten. E, o gün için bir mesafe bin iki yüzde uzayan mesafede bu isimde çok farklı bir koşu çıkartabilir Rışvan Çizik'le birlikte. Sonrasında beş numaralı Sunset King diyorum. Apranti kardeşimiz Yunus Yalvan. E, bu isme iyi binebilirse eğer e, çok önlerde bitirmesini bekliyorum ben. Bu kadar geride önermemin sebebi apranti kardeşimizin binecek olması. <laughs> Dolayısıyla e, ben de geri planda kaldı biraz. Ama ben e, koşmuş olduğu yarışlarını beğendim. Bu ismi de yani Sunset King'i de e, yarın için kazanır da tutuyorum. Son sıradan da dokuz numaralı Katran diyorum. E, özellikle Görkem Özçelik'ten ben yarın birincilik bekliyorum. E, dokuz numaralı Katran bir tane galop yaptı. E, yani bir sprinti bulunuyor bu ismin, altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört buçuk geçildi. E, yer olan arkadaşlar son sıradan da dokuz numaralı Katran'ı değerlendirebilirler. Ben ilk koşusundan beri takip ediyorum. Takibimde olan bir isimdi. Bu kadar isim yazmışken uzun şimdi e, orta mesafenin bir tık üstünde koşulacak olan bu koşuda dokuz numaralı Katran'ı da değerlendirmek istedim. Sıralama verecek olursak altı on, bir iki, sekiz beş, dokuz şeklinde olacak bu koşu için sıralamamız. Ee, geçelim grup bir koşuya. Evet, günün belki de en önemli mücadelesi grup bir Kanuni Sultan Süleyman koşusu. Ee, ben burada ilk sıradan şansı bir numaralı Deniz Efe'ye vermek istiyorum. Deniz Efe son koşusunda geçirirken sonlarda durdu. Yani Gözpınar'ı geldi. Çok rahat bir birincilik elde etti bana göre o gün. Gözpınar'ı çok da zorlanmadan kazandı. Ee, Deniz Efe'nin de açıkçası o koşuda durması E, ben de bir soru işareti uyandırdı. Deniz Efe'yi e, normal şartlarda banko olarak önerecektim ama ben de bir soru işareti uyandırdı. O yüzden yanına rakiplerini vermek istedim. Ee, ilk rakip olarak ben beş numaralı Soylu Şah diyorum. Soylu Şah'ın kazandığı son grup koşu gerçekten çok iyiydi. Çok etkili bir koşu çıkarttı o gün Soylu Şah. Ee, ben her ne kadar mesafe biraz daha kısa, kısalmış ve pistte, sentetik pistte e, dönecek olsa da Soylu Şah o gün için çok güzel bir birincilik elde etti. E, ben bin beş yüz sentetikte de Gökhan Kocakaya avantajıyla birlikte Soylu Şah'ı değerlendirmek istiyorum. Son sıradan da dokuz numaralı Kalbimdesin diyeceğim. E, Halis Karataş'la birlikte e, son koşusu Doğan kardeşlere geçildi. Ankara'da Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunda grup bir koşuda ama o gün için muhteşem koştu bana göre Kalbimdeniz. E, Kalbimdesin. E, yarın içinde ben sentetik pistte e, devam eden formuyla birlikte Halis Karataş'ın da binecek olması sebebiyle son sıradan da dokuz numaralı Kalbimdesin diyorum. bir beş dokuz şeklinde ayrımsız bir şekilde bu üç ismi şans veriyorum. Geçelim günün dördüncü ayağına. Günün dördüncü ayağı bir grup mücadele daha. Zühtü Erişen koşusu. Benim bu koşuda gün nezdinde ikinci bankom olacak. Ee, o isminde ben üç numaralı Mangusta olacağını düşünüyorum. Yani ben bu koşuda Mangusta'nın kazanır da tutuyorum. Ee, rakiplerine bakacak olursak e, She's a Prophet nispeten alt gruplarda koştu. Yarın için Ahmet Çelik'in binmesi avantaj. E, kantarmasını çok seviyor Ahmet Çelik'in ama nispeten alt gruplarda koştu. Ekürler biraz formsuz. E, Secret Image son iki iki yaptı ama o da yani Silver Terrier gibi e, orta grupta koşular çıkartan bir isme geride bıraktı. Geri, gerisinde kaldı. Rodop Güzeli'nin son iki üç koşusu e, kötü. E, Flying Space son koşusunda istenileni hiç veremedi. E, her ne kadar sentetik pistte koşsa dahi ondan önceki koşuları grup koşu ama onlarda da tabela dışında kaldı. Sentetik pistte de iyi bir netice elde edemedi. Giz'e bakacak olursak eğer Giz yani dokuzuncu ayın yirmi sekizinde e, grup bir bir koşuda koştu, start aldı. Ankara koşusuydu e, yanılmıyorsam. Ankara koşusunda start aldı. Çok güzel koştu. Sonrasında e, yine Harem koşusunda orada da çok güzel bir koşu çıkarttı ama e, yarın ayın yirmisi e, yani bir ayda üç tane grup koşu yani bana biraz fazla gibi geldi.
E, ondan önceki koşusunda da zaten e, Mangusta'nın beşinci olduğu koşudan bahsediyorum. Grup üç Uluslararası İstanbul koşusunda. Giz'in de bir dördüncülüğü var. O da dokuzuncu ayın yedisinde. Yani Mangusta yaklaşık kırk üç günden beri dinleniyor ama Giz grup koşularda çarpışmaya devam ediyor. E, ayrıca Mangusta'nın buraya gelirken beş tane galabı bulunuyor. Galaplarından bir tanesini de Özcan Yıldırım kendisi yaptırdı. E, sondan bir önceki galabını Özcan Yıldırım kendisi yaptırdı. Özcan Yıldırım da atı tanıyor. At da Özcan Yıldırım'ı tanıyor. İki defa kazanmışlığı var daha önce. Giz'in bu kadar yani grup koşu, grup koşu, grup koşu çok önemli mücadelelerden çarpışıp gelmesi sebebiyle e, Mangusta'nın da biraz daha rahat ve dinlenmiş bir şekilde bu koşuya çıkacak olması sebebiyle ben tercihimi burada üç numaralı Mangusta'dan yana kullandım. Bana göre gün nezdinde e, ikinci altılı ganyanın üzerinde e, üç numaralı Mangusta'yı kazanırda tutuyorum ve sizlere Özcan Yıldırım'la birlikte banko olarak öneriyorum Mangusta'yı. Geçelim günün beşinci ayağına, tabelaya. Günün beşinci ayağı bizim koşumuz nispeten diyebiliriz, yarışseverler koşusu. Ben ilk sıradan şansı dört numaralı Oppenheimer'a vermek istiyorum. E, Oppenheimer sonlarda çok etkili gelebilen bir isim. Çok da önemli bir isim. Ahmet Çelik'le birlikte iki tane e, daha önce kazanmış olduğu yarışta bulunuyor. E, bir tane sprint yaptı. altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört geçildi o sprintinde. Devam eden formuyla kazanmaya çok yakın. İkinci sıradan iki numaralı Prince of Darkness diyorum. Bu ismin startla birlikte liderliği almasını bekliyorum. Beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir Gökhan Kocakaya ile birlikte. Üçüncü sıradan bir numaralı Make a Fire diyorum. Make a Fire her ne kadar geçen sene koşularını şu ana kadar sahaya yansıtamıyor olsa da bu gruptan daha iyi bir at olduğunu ben biliyorum. Bir numaralı Make a Fire üçüncü sıradan bende yerini aldı. Dördüncü sıradan üç numaralı Song Rising diyorum. Her ne kadar altmış üç günlük bir arası olsa da çok iyi bir at. Ee, Song Rising özellikle e, sentetik pistte üç tane e, kazanmışlığı da var bu ismin. Halis Karataş'la birlikte üç numaralı Song Rising dördüncü sıradan bizde yerini aldı. Son olarak da ön tarafta hafif bir tempo olursa eğer Vedat Abiş'le birlikte bu tempoyu lehine çevirebilecek bir isim var. O da beş numaralı Sandoğan. Son sıradan da beş numaralı Sandoğan'ı e, yazıyorum. dört iki bir üç beş şeklinde bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Geçelim günün son ayağına.
Günün son ayağı zorlu bir mücadele, handikap on beş, dört yukarı Araplar. Benim burada ilk sıradan sizlere önermek istediğim sürpriz bir isim var. Özellikle bu isme çok dikkat edelim yarın gün üzerinde. O isim de on beş numaralı Azat Kapı olacak. Ee, on beş numaralı Azat Kapı benim iki üç koşudur takibimde olan bir isim. Ee, yarın için ben çok uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum. Bu uygun grupta da kazanmasını bekliyorum on beş numaralı Azat Kapı'nın. Mücahit Bayır'la birlikte start alan on beş numaralı Azat Kapı, Azap Kapı benim ilk sıradan önermek istediğim isim olacak. İkinci sıradan dört numaralı M C D diyorum. M C D de, e, nispeten grubun en önemli potansiyel atlarından bir tanesi. Kocakaya avantajıyla birlikte ikinci sıradan dört numaralı M C D. Üçüncü sıradan her ne kadar altmış iki buçuk kilo olacak koşacak olması, e, koşacak olsa da iki numaralı Kayaların Efendisi diyorum. Bu isimde son koşusunu çok güzel bir, e, birincilik elde ederek kazandı. Devam eden formuyla kiloyu bu rakiplerine yedirebilir diyorum. Sonrasında on numaralı Maviş'in Kızı diyorum. Yarın bu isimden bir sürpriz bekliyorum. Ee, bu isim de yakından takip ettiğim bir isim. Ali Yıldız'la birlikte on numaralı Maviş'in Kızı diyorum. Sonrasında sekiz numaralı Asi Taha diyorum. Asi Taha'dan, Asi Taha'dan, e, bu aralar bir sürpriz bekliyorum. E, bu koşu olmazsa önümüzdeki koşuyu yine değerlendireceğim. sekiz numaralı Asi Taha, e, Enes Bozdağ ile birlikte bizde yerini aldı. Sonrasında on bir numaralı Çelik Mert diyorum. Gö-, Gökhan Bektaş'la birlikte bu isim de takibimde olan bir isim. E, ön grupta bir bekleme yarışı yapabilirse eğer, e, altı ay aradan sonra bir koşu koştu, yarış gördü. Ön grup beklemesi yapabilirse eğer Çelik Mert'ten Gökhan Bektaş'la birlikte, e, bir sürpriz bekliyorum. Son sıradan da on iki numaralı Çağlayan Şelale demek istiyorum. Bu isimde ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir isim. E, önlerde bir tempo olursa eğer, e, bu tempoyu lehine çevirebilir on iki numaralı Çağlayan Şelale. Bu arada arkadaşlar, e, Tunç Yılmaz'ı atlamışım. Son sıradan da altı numaralı Tunç Yılmaz diyorum. O isim de devam eden formuyla birlikte, e, yarın için uygun rakipleri yanında Görkem Özçelik'le birlikte kazanabilir diyorum. Özellikle son ikinciliği gökyüzünden arkasına girmiş olduğu koşu gerçekten çok iyi bir koşuydu bana göre. Son sıradan da altı numaralı Tunç Yılmaz deyip günü noktalamak istiyorum. Sıralamayı tekrar edecek olursak eğer on beş, dört, iki, on, sekiz, on bir, on iki ve altı Tunç Yılmaz şeklinde olacaktır. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, mutlu günler.